Nereden çıktın sen?
Cengiz'e baktım, yokmuş. Ee, ben de gelmişken şuradan geçiyordum. De. Özledim. <laughs>
Hep bir umut oluyor değil mi?
Vallahi istemeden oluyor. <laughs>
İnsan hayal etmeden duramıyor yani.
Hem ne hayaller bir duysan.
Ne hayaller? <laughs>
<laughs>
Ne?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Dün mesela evlendik. Böyle kır düğünü. Çiçekler, böcekler. Defol. Mor takım giymiş. Şahit ya.
Ee ben?
Vallahi heyecandan bakamadım sana. Öyle heyecanlıydım ki. Kapıda bekliyorum böyle. Giremedim içeri.
Çok saçmaymış. <laughs> Ya ben de hep böyle şey hayal ederim. Su altında düğün. <laughs> Ama tabii bayağı bir açılmak lazım. Git git bitmiyor. <laughs> Tabii Ezel de o boy olunca anca. <laughs>
Hep mi onu hayal ediyorsun?
Kızıyor musun bana? Kızma. Ben de senin gibiyim işte, <laughs> sevmiyor beni. Arkadaş olalım istiyor. Ama ben yine hayal ediyorum.
Sizin bir geçmişiniz oldu en azından.
Daha mı kolay öyle? Bir var, sonra bir bakmışsın yok. Ama biliyorsun bir kere nasıl tutuyor ellerini. Böyle kocaman ya elleri. Özlüyorsun. Sonra nasıl söylüyor adını. Nasıl arıyor sabah seni uyandığında. Nasıl sarılıyor kocaman. Böyle başını omzuna yaslıyorsun. Bırakıyorsun kendini. Olmayacağını bile bile. Yok artık istemiyorum desen de sonra bir başına gelip ağlıyorsun işte böyle.
Ağlama sen. Üzülme. Bir başına değilsin. Biz de varız burada.
Masumiyet kendini bıraksa da bir gün kollarına, tekrar masum olamazsın onunla.